Uyku apnesi tedavi edilmediğinde ne olur?
Uyku apnesi günümüzde çok sık görülmeye başlanan ve sıklığı çok artan bir hastalık ve maalesef de tedavi ve takip edilmediğinde de çok büyük problemlere yol açabiliyor. Kabaca vücudun beyin fonksiyonları ve diğer vücut fonksiyonlarının uykuda elde etmesi gereken bazal kazancı elde edememesine bağlı tüm sistemlerimiz bunda etkilenebiliyor. Örneğin hastalar oturdukları yerde uyuklayabiliyorlar, iş kazaları ortaya çıkabiliyor. Vücuttaki tüm mekanizmalar oksijen, karbondioksit ve oksijen antioksidan dengesinin bozulmasına bağlı hasarlar oluşturuyor. Bunlar içerisinde kalp hastalıkları, damar hastalıkları, iç kulak hastalıkları, böbrek hastalıkları gibi hastalıklar ortaya çıkabiliyor. O yüzden uyku apnesi varsa aslında uyku apnesinden ziyade uyku problemi demek aslında daha doğru. Çünkü her apnesi olan hasta horlama hastasıdırdan ziyade uyku bozukluğu olan hastaların adının konması önemli. Burada çok farklı spektrumdalar var. Özellikle o yüzden tanının konması, bunun için de uyku testinin yapılması, diğer sistemlerin muayenelerinin yapılması ve uygun tedavi programının çizilmesi çok önem arz ediyor.